Hadi onu ne ya.
Ha?
Hadi onu ne ya? Dişi onu. Ne dişi ya? Ya o iki o iki sayı ne kadar tabii. Ya ne var?
Aleykümselam.
Ne
Hakan Sağlam hoş gelmişsin.
ne ne?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Baba ver bir duvarı.
Ya yok abi.
Hı?
Çarptı da.
Var bir. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kuşlarımı şu an canlı yayına çıkaracağım Allah'ın izniyle. Uçmuş, oynamış, uçup oynayan, damızlık, yavru, yeni başlayan yavrular. Tabi bunlar tek değil. Uçum kümesinde olanlar. Kendi evimin yanında olan kümesindeki kuşlar. Irak çıplakları. Erkek Irak çıplağı. Yok erkek. Ve dişisi hazır kuş. Bu da dişi. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz.
Dediğim gibi bu kuşların çoğu uçmuş, oynamış, damızlığa yatmış. Aralarında uçup oynayacak olanlar da var. Yavrusuyla beraber birçoğunu sahiplendireceğiz inşallah.
Bırakmış bırakmış.
Arkadaşlar yayını paylaşın sayfanızda.
Yine çoğalmış.
Hepsi emek. Kendi kuşumuz, içlerinde bir tane yabancı kuşu yok. İçlerinde hazır uçup oynayacak kuşlar da var. Uçup oynamış, yavru yumurtaya kusmaya gelmiş kuşlar da var. Arkadaşlar da yayını beğenin, paylaşın size zahmet. Yani bu gördüğünüz kuşların çoğunu canlı yayında paylaşıp sahiplendireceğim. Bakın orijinal dumanlılar. Gökler, beyazlar, bozkirli, boz. Yani miski, biberi, püsküren, kara olan. Bakın böyle süper bir erkek. Arkadaşlar hepiniz hoş gelmişsiniz, sefa getirdiniz. Ne yayınımı beğenin arkadaşlar. Maksat paylaşım çok olsun, çok görünsün. Bu gördüğünüz kuşların çoğunu sahiplendireceğim inşallah. Tabi uçum kümesinden de olanlar var. Devamlar bunların.
Bunların çoğu uçup oynamış. Altlarından yavru uçup oynamış. Ve şu an altlarından kimisinin yavru var, kimisinin yumurta var. Hazır olan kuşlar var işlerinde. Bir çift Arap çıplağımız var. Kart damızlık beyazlar da var içinde. Sağ olasın Barın Aslan, teşekkür ederim. Şimdi biraz da Facebook'tan canlı yayın açayım. Aynı şekilde duyurayım arkadaşlar. Buradan kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Dediğim gibi bu kuşların çoğu canlı yayına kendim sunacağım. Ee, ya Facebook'tan ya da bu kanaldan, YouTube kanalımda. Alan pişman olmaz. Yine belirtiyorum. Çoğunu da uçurup oynatmışım. Kendim uçurup oynatmışım, söktürmüşüm, hazırlamışım. Kimisi damızlıktır, kimisi uçup oynayandır, kimisi uçmuş oynayandır. Yavrularla beraber. Birçoğu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.